Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Survival modumuzda işte yeni başladık, devam ediyorum dersem saçma olur. Bugün değişik şeyler yapacağız ve büyüteceğiz. Oyunu bitireceğiz. Bütün her şeyi yapacağız. Oyunda ne varsa bir nokta on iki sürümünde. Evet, şimdiden başlayalım odun kırmaya. Hay, şu özellik var mı hala? Varmış, tamam. bir nokta on ikide varmış, tamam. bir nokta on iki diyeceğim ama yok lan, onu demeyecektim. Ağaç yok diyecektim. Ağaç yok lan. Ağaç yok. Heh, tamam, buldum buldum. Diğer sürümlerle girer, yani diğer sürümlerle girersem telefon artık çöküyor. Yani Redmi on üç C'den ne bekleriz ki? Samsung daha iyi. Tamam, bunu topladık. Şimdi şunda merhaba tavuk. Tavuk. Tavuk, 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 tavuk. Tavuk, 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 tavuk. Asik kuzik ya. Ya. Şöyle. Lan ben şuna niye basmıyorum shift'e? Shift'e basarak daha hızlı topluyor. Açam. Şöyle iki dakika çubuk yapam. Şöyle kazmamızı yaparsak güzel olacak ama buraya gelmiyor. Neyse. Şöyle taş da toplayalım. Burada başarımlar var arkadaşlar.
Sonunda geldi de diğerleri gelmemiş. Onu da yaptık. Sıradaki şey demir, lav, giysi, demir kazma. Şuradan çıkalım. Biraz daha toplayalım. Topla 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 topla. Ne kadar da saçma şarkı söylüyorum. Şöyle alalım. Tamam. Kazma vardı. Balta eksik. Tam kılıçta özellik de var yani. Şöyle derken yan vurması. O zaten var hepsinde. Şöyle gösteren oyun dondu lan. Şöyle tava vurduğum için çıkın kızmaz galiba. Çıkın mı ne? İşte çıkın yani İngilizce hali. Chicken mi, chicken mi bilmiyorum ama inşallah kızmaz. Lan, heh, tamam. Tavukları öldürünce kesin sinir olmuştur ha. Apple. Arkadaşımın kanalı. Şöyle gidelim. Hiçbir yerde bir şey yok mu lan? Hiçbir yerde yok. Sadece taş toprak, taş toprak, taş toprak. Bıktım be ya. İnsanı bun-, bunalttınız. Şöyle kömür çıktıkça çıkıyor. Zümrüt çıktıkça çıkmıyor. Hatta bir anda zümrüt alacağım, kayboluyor. Zümrüt zor bulunur. Mojang'a sesleniyorum buradan. Zümrüt değerli. Yani değerli olduğunu biliyorum. Sadece takas için kullanıyorsun. Ama artık zümrüt set, zümrüt kılıç, zümrüt balta gelmeli. Lütfen gelsin.
Tamamdır. Ne yapacağım bilmiyorum ama şu çukura girsek mi? Yok ya. Girmeyelim. Şunu da öldürelim. Kandırdın beni kalbim. Ne diyorum ben? Melemen, mele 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 melemen. Tadı çok daha iyidir kediden. Pst. Kara kediden çünkü onun adı melemen. Melemen. Mele mele mele. Melemen tadı çok daha iyidir kediden. Maden bulmuşum. Çok güzel yerde. Taşları boş harcamışım. Çok güzel bir yerde. Evet. Maden değilmiş. Keşke maden olsa. Gidelim arkadaşlar şuradan şu. Bir saniye. Yanlışlıkla şeye bakabiliyorum. Koyma yerine. Oo, düşecek, düşersem eşyalarım kaybolur. O yüzden dikkatli olmalıyım. İnşallah zehirlenmem. Tip, ha bitti. Tamam, hareket. Hareket, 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 hareket. Bacaklarım ağrıdı dura dura. Ya ben burayı maden sandım. Ama, ama. Öf, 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 öf. Bir türlü maden bulamıyoruz.
Işık yanmadı. Madenler bulamadım. Zombiler etraf bana saldırıyor. Zombi kesme başarımı da kazanırım. Ya kılıç kullanma başarım. Başardım. Gidelim evimize. Gidelim evimize. Lan ya. Tezgaha uğrandık. Tezgah, tezgah bu. Lan lan koş sana. Lan koş, aptal mısın? Oyun. Koşma. Aga kaç. Yok, öldüm ben. İmkanı yok, öldüm ben. Sonunda kurtuldum. Tamam, şuraya bir boşluk açalım. Tamamdır. Hehe. Neyse, hile yapmak yok. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, birinci bölümümüz burada bitsin. İki canla buradan devam edeceğiz. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Görüşürüz. Bay bay.